Almıyorlar ki.
Almazlar oğlum.
Mimlenmiş yani senin araba biraz.
Amına kodum o cücesi yüzünden, hobi cücesi yüzünden.
<laughs>
Oğlum benim arabayı niye almıyorsunuz amına koyayım siz? Yok mu bir aile ferdinizden birisinin şeyi? Galerisi malerisi.
Takas yapak.
Neyle takaslayacağım?
SQ8.
Tamam ver. Kaç para o araba?
Üstüne çok vermen lazım. 12 13 falan herhalde.
Ben veremem o kadar.
<laughs>
Ben veremem. Oğlum benim araba nerede?
Satılmış mı araba?
Ana 45.
<laughs>
Oğlum senin araban satılmış. Ha.
Oğlum alsana şunu.
Eray baba.
Ne yapacağım? Senin taklalı arabana abi yazdı bak biri.
Oğlum alın şunu, alın şunu. Alın şunu diyorum size.
Oğlum önü de orijinal ha. Değişen de orijinal değil.
orijinal,
Orijinal.
Orijinal orijinal.
Orijinal bu araba, orijinal.
Eray benim arabayı vereyim üstüne 200 veririm.
3 milyon hayırlı olsun diyor biri.
Kabul.
Oğlum 3.5'a noter diyen var.
Ne abi?
Eray YouTube'una fena bir içerik buldum bu arada.
Bak sabitledim. 4'e sar alayım diyor.
Can meme ulaşsana kanka bana.
Gel hemen.
Lan şu an 4 4 4 ne dedim amına koyayım ya.
Şu an alacaksan gel istiyorsan ben yayını kapatayım gel. Vereyim sana arabayı.
Nöbetçi noter var mı bu saatte?
Bir de yemek ısmarlar Eray sana.
Bir de yemek ısmarlarım sana abi. Götürürüm seni bir yemek. Kebap yemeğe gideriz bir de.
Oo bir güzel de bir sikersin.
Oğlum 260 motor gücü ha.
Oğlum hem de yayıncı oturdu yani bu araba.
Ben arabam ben Q8 almıyorum.
oturdu.
Ne alacaksın?
Ne alacaksın? Başladı yine dur bakayım.
Ben başka bir şey alacağım.
Erken girdi lan bu sefer sahibinden.
Aa Chrysler mi acaba?
Ne alayım ya?
Kanka güzel bak.
Aston Martin. DB11.
Ya ben diyorum da Aston Martin'e yanaşmıyor ya bu lavuk.
Tesla almam abi. Atabek Doğan almış Tesla.
Bentley'lere baksana, Bentley'ler ne kadar? Aa Continental al lan Continental'i git.
Bak bu araba lazım işte bana.
36 lira baksana.
BMW mi? Hangi BMW'den bahsediyoruz abi?
M5.
BMW'ye bulaşma.
Hangi BMW?
M5, M4. M5 sana biraz pahalı.
M diyorlar kanka.
Oğlum M serisi pahalı pahalı amına koyayım.
M4 olur lan 10 milyon 12 milyon falan.
Lan yok yok.
Nasıl o kadar paran yok mu?
Vermem.
Şey alalım M5 CS. Doğan abininkinden.
Audi RS6.
Bak, geldik yine
kaç para oldu bu araba bizim araba?
RS6 brum brum.
Yine geldik ya.
Biz bir tane bakıyorduk
Lan 2013 model var 1,5 milyon onu alsana.
2020 bakıyordum ben ya. Yok abi çok pahalı ya.
Çok güzel araba ya.
Ama bununla Emir'e bir hava atarsın var ya.
Uf, kaliperlere bak lan.
Emir'in hayal arabası bu.
Kaliper
Kanka.
Oğlum sırf Emir'e hava atmak için almaz mısın?
12 milyon.
Araba çok iyi ya.
Ha, aynen alırım kanka.
Bu arabaya sadece Emre mi hava atar amına koyayım?
Neden Audi? Kanka ben Audi'yi seviyorum çünkü.
Hatchback güzel değil.
Yani Audi'ciler bana bir burada bir destek çıkabilir mi? Adam diyor ki, niye
Hatchback değil ki.
Abi Audi
Audi alıyorsun diyor.
Nasıl değil?
Audi güzel. Bu station wagon. Hatchback değil.
Ha.
Ben Bix'in arabadan istiyorum.
Salmıyorum abi Audi'yi. Hayır abi.
Şey tarzı bu. Kartal tarzı.
Salmıyorum.
Apokalipsler.
Allah Allah.
Aa, gene güzel değil.
Siz ne şey mesela chatte bir oylama açsanız abi.
Ne dedim ya?
Audi, BMW, Mercedes hangici bu adamlar?
Kanka Audi ya.
Audi abi. Audi.
Son dönem
Ne istediğine bağlı olarak değişir ama Audi'de hepsi var yani.
Audi abi.
Spor istesen spor, konfor istesen konfor, teknoloji istesen teknoloji.
Bence de. Benim araba manyak gibi gidiyor amına koyayım. Chat asimil olmuş abi Mercedes'te.
Fiyat diyenler burada mı peki fiyat?
<laughs> Fiyat 500.
BMW daha popüler.
Tabi oğlum.
Oğlum o ne demek?
Eray.
Daha mı popüler almamız lazım BMW?
Eray.
He.
Yaz fiyat 500.
En iyisi.
Anlamaz ki.
Çok baba araba.
Evet.
Güzel araba.
Bunun arkasında televizyon mu vardı lan?
Bu arabaya geçen saygı olsa.
Televizyon iniyordu tepesinden değil mi bunun?
Hayır ya.
Bu o değil ya.
Bunda değil mi o?
Hangisi lan?
Hangi kasadaydı o? Televizyon iniyordu.
Oğlum i7 abi elektrikli olması bozuyor.
Bilmiyorum.
Oğlum motora bak.
Arda Güler de bundan mı verdi?
Lan oymuş işte chatte diyor o.
Ama
Televizyon var oğlum bunun arkasında.
O televizyon var diyorlar lan.
Bunun full dolu full dolusundan ama galiba değil mi?
full dölünü amına koyayım ya.
Full dolu paket.
Konuşamadım pardon.
9 milyon kesin bunda vardır o zaman. Bu da harbi çok abi duruyor ha.
Bu Saadet'te Sarı'nın arabası değil mi lan?
Saadettin sana buna mı biniyor?
Aha evet bak televizyon.
Bak bak gördün mü? Geri al. Geri gel.
Oymuş lan harbi.
Bir geri. Bak şu tepedeki şey var ya, o televizyon.
Oğlum bu ne?
O iniyor.
Oğlum
Oğlum
Arkada iniyor kocaman ekran film izliyorsun.
FIFA oynarsın.
Dayı ben sana buldum. Harbi buldum araba al. İlan başlığı da mesela havalı böyle.
Amına kodum salaklara. Ben bu arabada arkaya oturmayacağım ki. Ne yapacağım ben TV'yi? Götüme mi sokacağım?
Salak
Hayır
Ben sen
arkadaki
oğlum.
attım, sen
oturanına.
Biz rahat ederiz ya
attım al geç.
Oğlum mesela bak arabana şey binecek ya, Emir binecek ya, yarram sende televizyon var mı deyip bir anda
olay o.
Ya çok konuşma al.
şak diye indireceksin.
Bunda da var televizyon.
Ya chat ben size bir şey söyleyeceğim. Ne de var?
Bak işte o televizyon değil mi bu
Bu ne kanka
Televizyonu kim
ya?
ya?
nasıl izleyecek peki amına koyayım?
Kanka sahil kenarına çeker izler işte adam.
Yalnız var ya 10 numaraymış ha. Bu ne lan?
Trabzon'da. Gidip konuşayım mı ben?
1 milyon ne? Aşkım.
Tofaş 1 milyon.
Aşkım.
Benim malıma fiyat biçemezsiniz.
Arkadaşlar Reels geliyor yine.
Ne oldu ki?
Aşkım ben şu an aç değilim ki ama. Evet.
Ama çok güzel.
Ama çok güzel de aç değilim, hastayım ki.
Aa satan abinin adı da Kadir'miş Kadir.
Gel bir tane deneyeyim ama.
Sen bak oradan da bağlarsın.
Hasta oldum ya.
Hadi Temir.
Vallahi.
Ya içerik çıkmayacak. Ye ye.
Aşkım. O zaman Reels'ı şey gece bir daha çekelim o zaman.
Tamam.
Tamam. Teşekkürler. Hasta oldum chat. Oğlum PlayStation logosu var.
Ya.
Tabii lan.
Oğlum PlayStation 4 var lan altta.
Ulan kolu da var.
Oğlum var var, bununla oyun
Lan mouse
Oğlum ekran
oynayabiliyorsun işte.
var ileride.
televizyon var ya işte. Televizyon da var orada.
Oğlum bu araba ne amına koyayım?
Ha, hangisi daha iyi hadi BMW i7 mi bu mu?
Full yapılı.
Ben galiba 4 tane bundan alacağım.
4 tane bundan mı alacaksın?
Ekip arabası işte. Böyle böyle gezeriz amına koyayım.
<laughs> Her yere bununla mı gideceğiz?
BMW
Gideriz oğlum.
Etkinliklere.
BMW'ciler i7 hakkında ne düşünüyor? Yorumları alabilir miyim bir BMW'ciler?
Ben beğeniyorum. Çok güzel araba.
Ben de seviyorum bu arada bu arabayı.
Abi BMW'ciler iyi değil diyor ama bak. Şimdi siz oraya kaçırıyorsunuz. Ben has BMW'ci tayfayı biliyorum.
Elektrik olduğu için mi?
Ya yazıyorlar şu anda adamlar. İyi değil diyorlar yani.
Oğlum Arda Güler senin kankin değil mi?
Evet.
Sorsana onda bundan vardı.
Harbi mi?
Deneme
He.
Ona BMW hediye etti ama.
sürüşüne çık.
BMW hediye etti.
He.
Bize de mi?
Eray'a niye hediye etmiyorlar?
Bana niye etmiyorlar abi?
Bize de hediye etsinler.
Ben de milli gurur değil miyim?
Şöyle ekibe 4 tane Aston Martin hediye etseler ya.
Aynen kanka.
Milli nefret.
Ne? Boklu Rami'ye mi verecekler? BMW 5 serisi 520 iyi dedi birisi. Hayırlı uğurlu olsun bana.
Rami Zonguldak'a i7 ile bir girse var ya.
Bir şey değil mi? Parçalar satarlar o arabayı.
Ya chat motor 190 ya.
<laughs> Yemin ederim parçalar satarlar.
Araba gemi gibi ama Eray.
Uzaylı geldi deyip taşlarlar bırakayım.
Kahve.
Apo.
Hem elektrik de değil.
Aman 190 motor.
Az sessiz Apo.
Kanka yayını kapatak da espri yapayım kanka.
Ne bu?
Olmaz ya.
5 kasa.
Ya bir de ben hızlanma 7-9 yapamam ki.
Ya.
Olmaz.
4'lere bak veya 5.40'lara bak.
Abi M serisi diyor bu. Chat siz dayak mı istiyorsunuz yine bugün?
M serisine tıklama, niye tıklıyorsun?
Kanka ben anlamıyorum ki ya. Komple...
M Sport modeli mi?
Direkt M'e tıkladı. Orijinal M'e bakıyor şu an.
Ha.
Dönüşüm değil.
Ne anlayacağız oğlum da?
600 beygir. Of. Oğlum bak işte bak. BMW'de bunu alacağım. Ananı sikeyim ya.
İşte BMW de bu içi ne yapmış bu adam ya?
M5 yerine mesela M4'e baksana. M4 de güzel.
Dur bakıyorum buna. Ne yazdım ya? Nereye girdim oğlum?
Gel geri Mercedes'e tıkla kanka.
Evet.
Heh, soldan git. C
C.
Hangi seri o?
serisi miydi? C43'tü değil mi?
C43 mü? Bir şey C43 dana yazdı amına koyayım bana.
C43 diye biliyorum.
<gasps> 400 motor.
Bu station olan ama.
Haha.
Ya ben markası böyle bilmem.
Sedan da var bunun.
Audi olsa binerdim de buna binmem.
Dön. Dön sedanda, sedanlarına bak.
Var mı sedan?
Vardır oğlum bu kasada.
Bu mu?
Bu sedan.
Hı hı.
Aa. Aa.
Ama Mercedeslerin hepsi aynı duruyor amına koyayım ya.
Abi evet abi Mercedes'in ben o oyunu sevmiyorum amına koyayım ya.
Ama klas mı? Klas hepsi.
Klas araba.
Konforlu.
Kaç motor? 4 motor.
Ve hantal bence ya. Hantal kalıyor Audi'ye, Mercedes'e göre.
Şöyle.
Şey BMW'ye göre.
6 ama güzel araba harbiden. Sanki Audi BMW çok farklı. Farklı. Siz mesela benim arabadan gördünüz mü bir şeyde?
Oğlum bu attığımı gördün mü sen?
Ne abi?
Yeni dünyanın hız rekoru.
Yalan bunlar. İnanmayın. Yalan söylüyor.
Instagram'da çıktı karşıma.
496 ne demek oğlum?
Yalan söylüyor bunlar.
Nasıl yalan söylüyorlar?
Ya gelsin bassın bakayım İstanbul'dan amına koyayım.
Harbiden ama burada ben de basarım. Benim arabada 50 500'e çıkar burada.
Niye sağ sol yapıyor acaba?
Elektrikli bir de bu.
Terimsel bir şeyi var mıdır?
Tekerleği ısıtıyor abi.
Tekerleği istiyor kanka sen bilmezsin.
Kaymasın diye.
Bir de bunlar elektrikli ya. Şeyde pilleri de ısıtıyor olabilir.
Tekerleği ben benim Kartal'la da ısıtsa benim Kartal da 500 basar.
Aa!
Bak başlıyor.
Oğlum nasıl başlıyor? 250 amına koyayım şu an.
Başlıyor işte.
Bak işte düz gitmeye başladı.
Ben burada mesela direkt şuraya vururdum büyük ihtimalle. Ben dönemem kanka, ben dönemiyorum böyle olunca.
Oğlum şu an bu 500'de kaza yapsa bu içerideki ekipman da kurtarmaz bence bunu ya.
Kurtarıyor kanka.
Şu an 300'de gidiyor.
Ha, ama götü bir olur kanka. İmkanı yok. İnanmıyorum.
Uçaklar saatte kaç kilometre hızla kalkıyor ki oğlum?
Kanka böyle bir...
Onlar da bu hızlarla kalkıyor zaten.
400 o civarında.
Lan uçak da düştü zaten 56.
Bak geldi düz yola.
Kanka bu kaça kadar çıktı böyle bu?
496.
Niye 500'e tamamlamamış?
Yalan söylüyor.
Yerdeki şeritlere baksana.
Sarmaz biraz daha hızlı gitse ışınlanacak adam.
Yalan abi, bu kadar hızlı değil.
Eray şunu alsana lan.
500 hız böyle bir şey değil.
Bir de elektrikli bu ya. Hiç motor sesi falan da yok.
Eray.
Bu ne bu ne?
Yayın özele attım.
Bitti.
C63 attı.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Aldık.
Çok güzel ya.
Kaç var abi bu araba?
Atayım dur bekle.
RS6 makarası Eray.
Ben kaçar yok.
Eray attım. Al bak.
Ben yok.
Tam bakıyor işte ya.
Ha.
RS6'nın şeyi bu. Muadili.
RS6 mı yener bu mu?
RS6 yeniyor.
Şaka yapıyorsun.
RS6 çok iyi ya.
Eray yayın özele attım.
RS6
Nasıl RS6 yeniyor lan?
değil ya RS6.
Dur lan merak ettim.
RS6 yeniyor.
Nasıl ya?
Bu yeniyormuş gibi geldi bana.
RS6 yeniyor ya. RS6 kanka sikiyor direkt.
Aa.
Şey pahalı mı lan? E63. O pahalı muhtemelen. 20 milyon lira falan duruyor.
Ne oldu? Kalkamadı ki.
Ne oldu oğlum? Lastiği
Ne oldu amına koyayım? Lastiğim patladı onun ya.
<laughs> Kanka kanka.
Eray Range tarzı düşünmez misin Range Rover?
Tamam onu aç.
Yok.
Bak dur bekle, bunun videosu vardı. Üçünün de kapışması vardı.
Geçen emirler Kangal House için buna bakıyorlardı Eray, bak attım. Bu tarz araba bakıyorlardı.
Ne bu, Ayberk'e mi özel bu? Bu ne kanka?
<laughs> Ayberk dedi biraz büyük olalım, havada gidelim <laughs> dedi.
Yani bir şey söyleyeceğim. Hobbit ama bu arabaya nasıl binecek? Orospu çocuğu merdivenle mi gidecek bu arabaya?
<laughs>
<laughs> Ay, Ayberk eliyle kaldıracak, öyle binecek.
Oğlum bu çocuk niye böyle arabalara bakıyor ya? Bu ne oğlum harbiden ya?
Sana link atıyorum. Ah.
Araba güzel de Hobbit'e gitmez ki bu araba.
Dakika 5:40.
Arabaları yok ki zaten ya şu an. Bu ne?
Ne ya?
Yavaş yavaş geliyor.
<laughs> Bir daha yavaş yavaş geliyor.
O kadar çok sürpriz şekilde açıldı ya böyle.
Abicim bu Sercan... Oğlum benim formam nerede?
Şeyde adamda
Nerede? Niye vermiyor bizim formayı kanka?
getirecek diye bir ara hastalandı. Şimdi alın diyor oradan.